Bugünkü konumuz: Neden parfümlerinizden iltifat alamıyorsunuz? Tek bir sebebi var. Eğer ki doğru parfüm seçtiyseniz tek bir sebebi var. O da üzülerek söylüyorum ki sizsiniz. Neden? Kadınlardan ele alalım konuyu. Şimdi bir kadının size gelip "Oh, bu nasıl bir koku ya? Çok güzel gerçekten" deme olasılığı düşük. E peki sana nasıl diyorlar derseniz. Bakın, arkadaşlarınızdan bahsediyorum. Gördüğünüzde, örneğin okulda, örneğin lisede, üniversitede veya işte günaydın güzellik diyemiyorsanız, diliniz tutuluyorsa, heyecanlanıyorsanız veya uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızla karşılaştınız. Wow! Aradan geçen bunca yıllarda adeta yıllanmış bir şarap gibi güzelleşmişsin diyemiyorsunuz. Esprili bir şekilde ama. Bakın, arkadaş diyorum, flört demiyorum. Flörtle böyle bunlar söylenmez. Onlar zamanı gelince belki konuşulur ama siz iltifat veremiyorsanız siz de iltifat alamazsınız. Parfüm olmasına gerek yok. Çantasını beğenirsiniz, çantan çok güzel dersiniz. Bu ona kendini rahat hissettirir ve sizin kokunuz hakkında size yorum yapar. Ha, tabii ki performans da çok önemli. Yani koku gitmiyorsa karşı tarafa iltifat alamazsınız. Dikkat ederseniz erkeklerin iltifat etme olasılığı parfümünüze kadınlardan daha fazladır. Ama kadınlar daha çok önemser kokuyu. Niye? Çünkü erkek utanmaz. Ama günümüzde şöyle bir algı olduğu için mesela yine bir okuldan, liseden örnek vereyim. Herhangi bir şey istersiniz kız sizden. Siz de onu arkadaşlarına anlatırsınız. Beyler resmen gel bana çak dedi ya. Bu algı olduğu için kadınlar doğal olarak çekiniyor. O yüzden çekinmeseler zaten beğendiğini söylerler. Çekinmesinin sebebi de sizsiniz, sizin davranışlarınız. Benim analizime göre en büyük etken bu. Başka etkenler de var. Sayalım. Örneğin kazakta parfüm çok kalıyor değil mi? İşte hepsini kazağa sıkın. Sıkıntı yok abi, çok kalır ama yayılmaz mesela. O yüzden ben nereye sıkıyorum? Ben direkt şöyle yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 8 fıs. Hatta bazen enseyi 3 diyorum, buraları 2 diyorum. Yani gücüne göre değişir. Eğer çok çok güçlü bir parfüm sıkıyorsam, Xerjoff Tony Iommi sıkıyorsam, yani 2, 2 2 yaparım, 6 yaparım yine ya. Ben sıkıyorum yani. <laughs> Az az sıkıyorum demeyeyim şimdi. Performans da çok önemli bir faktör. Başka bir önemli faktör de çok sıkmak. Ben Xerjoff Tony Iommi'yi 25 fıs sıkarsam bu pozitif reaksiyondan ziyade negatif reaksiyon verir. Yani her kütüphanede olur ya, hı, parfüm sıkmış ya. Senin ter kokundan iyidir ama böyleleri de var. Bu Karen tipleri de var yani. <laughs> Bir parfüm sıkmış ya. Sen git önce şu koltuk altı kılını al Karen. Neyse. Bu da bir etken. 25 fısta mümkün her parfümleri sıkmıyorsunuz. Ama La Nuit de L'Homme sıkıyorsanız 35 fısta sıkabilirsiniz. Ben size onay veriyorum. Güvencesi bende. Sıkabilirsiniz. Dışarıda ama. Eve geliyorsa partneriniz 35 fıs sıkmayın. Dışarı çıkıyorsanız 35 fıs La Nuit de L'Homme sıkın. Ama dışarı çıkıyorsanız hadi en fazla diyelim 8-9 fıs Xerjoff Tony Iommi Monkey Special sıkın. Bu da önemli bir etken. Yani dozu iyi belirlemeniz lazım. Kıyafetten ziyade tene, bu pulse area, yani burada işte karotis arterinin oraları bu bam bam atacak damar kokuyu yayacak. Buralara sıkmanız lazım. Ense çok önemli. Ense size gelip sizi belki rahatsız, yani ara sıra vüf verir de yani önden yürüdüğünüzde mesela arkaya bir hop kokuyu yansıtıyor. Ense de çok önemli. Yani temel sebepler bunlar. Dozu ayarlamak ve karakter meselesi biraz da iltifat. Sadece iltifat almak için parfüm alıyorsanız ya birazcık almanız da zor. Bunu nedenini açıklayamam ama öyle yani. Eğer ki hangi parfümleri almam gerekiyor iltifat almak için soruyorsanız videolarımdan, belki bu videodan önce belki bu videodan sonra atarım, bilmiyorum. Kadınların favori parfümleri. Gerçi o niş parfümlerdi ama onun designer versiyonunu da çekerim. Evet.